Merhaba sevgili Gazete Duvar izleyicileri. Fehim Taştekin'le Suriye'de ne oluyor sorusuna yanıt aramıştık. Özellikle Suriye içi dengelere ışık tutmaya çalışmıştı Fehim Taştekin. Ancak dünyada da bu durum yankılanıyor. Pek çok aktörden açıklamalar duyuyoruz. Neredeyse her ülkenin medyası şu anda ilk gündem maddesi olarak Suriye'deki gelişmelere yer veriyor. Biz de dünyada bu durum nasıl yankılandı, diğer aktörler bu duruma nasıl bakıyorlar sorusuna yanıt arayacağız. Kiminle beraber? Siyaset bilimci Sezin Öney ile beraber. Sezin merhaba, hoş geldin.
Merhaba, merhaba.
Öncelikle Sezin, senin yorumunu alayım. Yani bir 10 gündür Suriye'de ciddi bir hareketlilik vardı. Güneye doğru bir yürüyüş vardı. Cihatçılar Şam'a ulaşmaya çalışıyorlardı. Nitekim dün gece dediler ki ulaştık. Sabah da bunun görüntüleri gelmeye başladı zaten. 13 yıldır devam ediyordu. 60 yıldan fazla süren bir Baas rejimi ve yine 50 yıldan fazla süren bir Esad iktidarı dönemi vardı. Nasıl yorumluyorsun buradaki durumu?
Ve tabii 2011'den beri süren Suriye Savaşı'nın da kapanması, o devrin, bir devrin kapanması oradan da söz konusu.
Tabii.
Gerçekten olağanüstü bir dönemdeyiz. Uzun zamandır olmayan veya olması beklenmeyenler, işte donmuş bir çatışma olarak Suriye'ye bakılıyordu. Ve biz hep Suriye diyorduk ama bir toprak bütünlüğü tabii kalmamıştı aslında. Farklı grupların kontrolünde olan ama ne olursa olsun kalbinde Esad rejiminin hala olduğu liderliğinin bir noktadaydık. Şimdi o tabii ki o kalbin ele geçirilmesiyle beraber ve Suriye'nin beyninin yeni bir ülke söz konusu olacak. Bir ülke veya birden fazla ülke. Bu askeri bakımdan ve istihbarat bakımından belli ki arka planda çok şey dönüyordu. Fakat biz fanilere çok yansımıyordu bu. Belli ki arka planda bütün bunlar sürdürüldü, bayağıdır sürdürüldüğü çok aşikar. Çünkü bu kadar ciddi bir askeri başarı elde edilemezdi bu kadar hızlı. Ne olursa olsun orada Suriye ve İran ve onların tabii güçlerini, yani birdenbire büyük bir çekilme gördük. Yani Ukrayna Savaşı'nda başlarken Putin Ukrayna ile ilgili böyle bir düşüş bekliyordu. O gerçekleşmedi. Orada çok ciddi bir çatışma söz konusu oldu. O hala söz konusu. 3 günde ele geçirilecek Ukrayna gibi bakıyorlardı. Fakat o senaryo Suriye için ve HTŞ ve diğer işte gruplar için geçerli oldu elbette. Şimdi bundan sonrasında bu kadar hızlı ilerlemesini planlayanlar, bu işin askeri ve istihbarat boyutunda içinde olanlar. Çünkü burada elbette düzensiz güçler var. Yani düzensiz askeri güçler, devlet dışı aktörler diyelim. Ama bunların arkasında devletlerin istihbaratı ve lojistiği olmasa biz bu tabloyu askeri olarak göremezdik.
Hı hı.
Onun için bazı ulus devletler oradan çekildi. İran ve Rusya tabii ki ve özellikle Rusya, İran daha çok çekilmek zorunda kaldı diyebiliriz. Öte yandan başka ulus devletler de, onlar da işte tabii ki bir takım ülkeler var aklımızda. Türkiye'nin de içinde olduğu ama Amerika ve İsrail, İngiltere de dahil olmak üzere.
Hı hı.
Onların bu askeri ve istihbarat planlarının arkasında politik olarak da durumlar aranje edilmiş miydi, düşünülmüş müydü bunu bilmiyoruz.
Hı hı.
Veyahut da düşünüldüyse bile bu devlet dışı aktörler bu planlara nasıl uyacaklar, ne kadar uyacaklar? Şimdi burada askeri olarak görecek olduğumuz önümüzdeki günlerde o sınırların gelecekteki Federal Suriye veya ne olacaksa adı, onun veyahut da bölünmesi, işte devletlere ayrılacaksa, farklı devletlere ayrılacaksa onların sınırlarının belirlenmesi. Suriye içi bir itiş kakışı görüyor olacağız.
Evet, peki Sezin, bunlar yaşanırken dün akşam müstakbel ABD Başkanı Donald Trump bir tweet attı ve dedi ki yönetime, artık hani gitmek üzere olan yönetime, yani şurada herhalde 40 günleri falan kaldı. Bulaşmayın. Biraz böyle Obama döneminde yapılanları da anlattıktan sonra biz bulaşmayalım, bu bizim savaşımız değil dedi. Öncelikle bu ABD'nin savaşı değil mi gerçekten? Yani sahada yoklar mı? Trump bulaşmayın deyince sanki Biden mı daha önce gidip elinde silahla çarpışıyordu da bulaşmayın diyor. İkincisi, yani kendisi iktidara tam anlamıyla işte yemin törenini 20 Ocak'ta yaptıktan sonra Suriye'ye dönük sence nasıl bir perspektifle hareket edecek? Ne söyledi yani sana Trump'ın bugüne kadar izlediği siyaset?
Yani şimdi çok farklı bir Trump'la karşı karşıyayız bir kere. O daha önceki dönemden bakıp da feyiz alabileceğimiz bir durum yok. Orada her ne düşünüyorduysa, yaklaşımları vardıysa artık onlar yok bir kere.
Hı hı.
Yani başka bir adam var karşımızda. Çok daha hırslı, çok daha
Evet, zaten arkadaşlarımız da biraz yaşlanmış fotoğrafını bulmuşlar. Hani olur da karıştırırsak diye.
Photoshop mu yaptınız? Evet.
Fiziksel olarak da çökmüş yani.
Yok, ayrıca çok büyük bir mücadelenin içinden geliyor ve artık o seçilmişlik duygusu başka bir boyuta taşındı. Tabii ki Trump'ta. Yani bu atlattığı suikast girişimi, işte tabii ki bu işte bütün o davalar süreci çok yalnız bırakıldı. Kendini küllerinden yeniden doğurdu diyebiliriz. Bunun yarattığı bir psikolojik, bir kere zaten psikolojisi değişik bir <laughs> liderdi. Bambaşka bir hale geldi diyebiliriz. Bir de oluşturduğu ekip nasıl çalışacak? O ekibin şimdi kendi fikirlerinin, kendi ideolojisinin daha ön planda olmasını istiyor bir kere. Biz onu biliyoruz. Yani geçtiğimiz dönemde ilk başkanlığı sırasında çok fazla elinin tutulduğu, emirlerinin yerine getirilmediği düşüncesi var. Onun için bu sefer bir kere kendine seçtiği insanlar bilfiil dediklerini uygulayacak insanlar. Ama şimdi o insanların da kendi tabii daha önceden oluşturdukları bir takım tahayyüller var. Mesela Kürtlere yakın bir kabine gibi, özellikle Suriye Kürtlerine yakın bir kabine oluşmuş gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ve anti-Türkiye.
Ki Sezin, şeyi de hatırlatayım istersen sana, hani o analize katkı olması açısından aslında Suriye Milli Ordusu bugün duyuruyorlar. Şu an çatışmalar sürüyor. Münbiç'te SGD ile çatışacaklarını, YPG ile çatışacaklarını duyurduklarında henüz Trump iktidara gelmese de kongreden Kürtleri korumalıyız seslerinin yükselmeye başladığını da duyduk. Bu kabineyle beraber sen diyorsun ki o biraz daha farklı bir Trump ve belki Suriye politikasında daha korumacı bir ABD mi göreceğiz?
Şöyle, yani Kürtlere bir vefadan veyahut da YPG, PYD bir işte beraber çatışmış olmaktan IŞİD'e karşı savaşta tabii ki 2015 döneminde ve sonrasında bir askerlik pratikleri oldu, bir ittifak pratikleri hala sürüyor, beraber savaşıyorlar şu an bazı yerlerde.
Hı hı.
Tamam, Amerikan askerleri ön planda değil ama arka planın koordinasyonunda ve özellikle nerelere ilerleyeceği YPG'nin nerelerde varlığını göstereceği, nerelerden çekileceğinde Amerika'nın bir etkisi, net etkisi dediğimizde küçük bir şey kalıyor yanında. Yani gerçek bir yönlendirmesi olduğu belli. Şimdi burada petrol alanları ki onlar işte daha güneyde, güney ve çöl bölgesinde, o güney, çöl bölgesi değil ama güneydeki özellikle enerji kaynaklarının Kürtlerin yönetiminde olması ve tabii ki İsrail'le olan o tarafa doğru o sınırda Kürtlerin bir tampon bölge oluşturuyor olması çok muhtemel.
Hı hı.
Yani o sınırların çizilmesinde işte Türkiye ile de dönen pazarlıklar tabii burada önemli. Orada Türkiye'de daha kuzeydeki kısımda, yani güneye mümkün olduğunca YPG'yi itmeye çalışacak.
Tamamen YPG varlığını yok etmek değil. Zaten İmralı açılımının da neden olduğu, neden şimdi yapıldığı çok daha iyi anlaşılıyor.
Evet.
Ve burada dediğim gibi o Suriye içindeki itiş kakış devam edecek derken işte onu kastediyordum. Yani oradaki güç dengeleri nasıl şekillenecek? Tabii HTŞ'nin de bu arada Kürtlerle olan ilişkileri, YPG ile olan ilişkileri önemli.
Hı hı.
Orada bütün işte bu üç ana aktörün, yani işte dört hatta diyelim, Amerika ve arka planda tabii ki İsrail, Türkiye, YPG ve HTŞ'nin arasında bir takım şeyler şekilleniyor olacak. Suriye'nin gelecekteki güç dengeleri.
Evet. Peki Sezin şimdi biraz önce Trump'ın fotoğrafı aslında dün akşam Macron ve Zelenski ile Fransa'da buluştu arkadaşlarımız da bana böyle gönderme yaparcasına dediler ki hani oraya da bir soru gelsin diye sordular.
Burada
Aslında merak edilen konulardan bir tanesi Rusya neden sessiz kaldı? Öte yandan Trump gelmeden işte bu fotoğrafın çıkma sebebi olan bir görüşme gerçekleştirdi. Sence Rusya niye Esad'a yeteri kadar arka çıkmadı? Yoksa onlar da şunu mu bekliyorlardı? Trump'ın Zelenski ve Macron'la konuşup önce Ukrayna'da ki sorunu çözelim, Suriye'yi feda mı etti yani Ukrayna için diyebilir miyiz?
Rusya uzmanı sensin aslında. Bunu sen daha <laughs> iyi yorumlayabilirsin ama.
Ama bu zor soruyu o yüzden sana sormayı tercih ettim.
Ya burada iki seçenek var ve bu iki seçeneğin ne kadar doğru, hangisinin geçerli olduğunu önümüzdeki dönemde göreceğiz.
Hı hı.
Bir, Rusya burada arka plan diplomasisiyle, çünkü arka plan diplomasisinin Esad bakımından da çok geçerli olduğunu gördük. Ya düşünün, Trump'a ve dahası yetmiyor, Viktor Orban'a uğraşmaya çalışıyor, Macaristan Başbakanı'na. Yani bu kadar yalnız bırakılmış bir Esad var.
Evet.
Ya bu Rusya'ya gider işte o olur bu olur vesaire derken o kadar kendini demek ki köşeye kıstırılmış ve yalnız hissetti. O kadar çok ortada bırakıldı ki Viktor Orban'dan yardım istemek ne demek? Hristiyanları, oradaki Suriye'deki Hristiyanlara yönelik saldırılar olacağını söyleyerek, bunu vurgulayarak, bu çok inanılmaz bence bir göstergeydi.
Evet.
Rusya niye yalnız bıraktı? İşte dediğim gibi arka planda bir takım diplomasiler gerçekleştirerek Ukrayna'da daha bir kazanıyor görüntü karşısında veya Ukrayna'daki bir takım alacakları karşısında Rusya'nın Orta Doğu'dan daha sonraki dönemlerde geri dönmek üzere geri çekilmesi. Çünkü sadece Suriye'yi bırakmıyor, Orta Doğu'yu bırakmış oluyor. Rusya politikasını, çünkü Orta Doğu'da Bir gölge var, büyük güç olarak hep Rusya politikasını sürdürmüştü.
Hımm.
Ama Ukrayna Savaşı'ndan sonra ve işte tabii Suriye ile beraber ama Ukrayna Savaşı'ndan sonra özellikle İran'la bilfiil işbirliği içinde ortak üs kullanarak, ortak askeri varlık göstererek o gölge varlık olmaktan veyahut da işte tabii Suriye Savaşı'ndan sonra kademeli olarak orada oldu ama kendi özerk aktörü olmaktan çıkarak İran'la hiç olmadığı kadar büyük bir işbirliğine girişmişti.
Hı hı.
Ondan çekilmiş, bütün her şeyden çekilmiş oluyor. Yani Rusya aslında Orta Doğu'da ciddi bir kayba uğradı ve bunu telafi etmek için de önünde yani yıllar alacak bir çaba var.
Evet.
Peki bunu niye yaptı? Ya işte o arka kapı diplomasisiyle Ukrayna'yı ve Batı'daki varlığını daha ön plana çıkardı. Şu an onu daha ciddi bir kazanım olarak gördü.
Hı hı.
Veyahut da gerçekten zayıflamış bir Rusya var karşımızda. Yani o Ukrayna Savaşı döneminde yarattığı büyük savaş ekonomisiyle ilgili sorunlar var. Artık onlar ortaya çıkmaya başlıyor. Askeri olarak sorunlar var.
Hı hı.
Ukrayna Savaşı'yla beraber kendini çok ciddi başka bir sorunun içine sokmuş oldu Rusya. Demografik bir kendine darbe vurdu. İnsan gücü kaybetti.
Evet.
Çünkü demografi zaten bir problem. Yaşlanan nüfus bir problem Rusya'da.
Evet.
Bununla ilgili bir sorunlar var. Yani artık Ukrayna Savaşı'nın ağırlığını ciddi ciddi hissetmeye başladı ve önümüzdeki dönemde bunu sürdüremeyeceği için. Ya bu ikisi de birleşiyor aslında. Ama sadece iki olasılık da birleşiyor.
Evet.
Fakat arka kapı diplomasisi olarak mı birleşiyor? Ya arkada da bir takım anlaşmalar zaten varıldı ve oradan mı varılmakta veyahut da yoksa Rusya bunu yapmak durumunda mı kalıyor tamamen? Arada ciddi bir fark var tabii ki.
Evet.
Buradan kaybederken kazanıyor gibi gene çıkabilir ilk seçenekte eğer arka kapı diplomasisi varsa Rusya. Yoksa çok ciddi biçimde Rusya'nın da lider değişikliği yaşadığı, büyük değişikliklere gittiği başka bir döneme de girebiliriz.
Evet. Sezin dediğin gibi Rusya'nın evet açmazını şimdi kestirmek zor. Hani şimdi ben normalde şöyle diyebilirdim kolaylıkla, ya aslında hani Rusya büyük devlettir, mutlaka bunun hesabını kitabını güderek hareket etmiştir. Neyi verip neyi vermeyeceğini bilir diyecektim ama şimdi şöyle de bir şey var. Ben Şam'ın da bu kadar kolay düşeceğini düşünmemiştim. Yani Arkadaşlarımızla da konuştuğumuzda hani şunu söyledik ya, evet Hama, Humus çok hızlı düştüler. Hatta işte Fehim bugün yayında düşmediler, yani çatışmadılar bile. Şam'da bir şey olacak diyorduk. Orada da olmayınca hani insanın artık bir öngörüde aşırı temkinlilik durumu başladı. O nedenle Putin'in yine de vardır bir hesabı diyorum. Özellikle Körfez üzerinden Orta Doğu'yla bağlarını belki başka bir dinamikte sürdürecektir deyip tam da işte görüntüleri de veriyor arkadaşlarımız aslında. Dün akşam Trump Avrupa'daydı. Zelenski olduğu için dedik herhalde mevzu Ukrayna'dır. Ama şimdi aynı gece Suriye'de bunlar yaşanınca insanın aklına şu da geliyor, hani acaba Trump'la Macron Suriye'yi de konuştular mı? Bana konuşmuşlardır gibi geliyor. Avrupa sence bu olayı nasıl görüyor? İşte Orban'ı aramış, Esad yardım istemiş, Orban bir tarafta. Almanya'da hükümet seçime gidiyor, orada bir karmaşa. Hoş, Macron 3. Başbakanı eskitti. Ne diyorsun? Avrupa Birliği nasıl gördü? Sonra bir de İngiltere'yi soracağım çünkü.
Avrupa Birliği'nin görebilmesi için <laughs> çok da bulutlu bir zaman. Çünkü kendi iç politik tabii dinamikleri çok ön plana çıkıyor. Almanya'da seçime gidiliyor. Fransa'da işte ciddi bir huzursuzluk var. Bütçe kilitlenmiş durumda.
Evet.
Her şeyden önce para meselesi ortaya çıkıyor. Avrupa'nın bütünlüklü bir liderlik sergileyebileceği bir noktadan çok uzağız burada. Onların daha derdi Rusya ile olan biten tabii ki ister istemez ve Suriye'nin negatif biçimde yansımaması kendilerine. Burada tabii Türkiye ve işte gene göçmen <laughs> konuları ortaya çıkıyor.
Evet.
Hep işte Suriye'ye şimdi büyük bir dönüş olacak deniyor. Fakat tam tersi bir hadi tam Avrupa'ya gidiş zamanı bu zaman <laughs> diye de biz Türkiye'den de yollanacağız diye bir kısım Suriyelilerde veyahut da Türkiye'deki o düzensiz göçte bir Avrupa'ya yeni akım da olabilir. Veya uyuyan hücrelerin uyanmasıydı vesaireydi.
Evet.
Yani o bir kere bir işte başlatınca tabii biz burada pek fazla üstüne gitmedik ama Romanya'da da ciddi olaylar yaşandı. Anayasa Mahkemesi seçimin birinci turunu iptal etti ve orada da Rusya yanlısı bir aday kazanıyordu. Hatta o Rusya yanlısı adayın Kongo'da savaşmış bir takım paralı askerler de var çevresinde ve onların da dün bir eylem gerçekleştirmeye çalıştığı vesaireyle ilgili iddialar var. Sonuçta olaylar oldukça karışık görüldüğü gibi yani.
Maşallah hiçbir yerde huzur yok gibi yani. Güney Kore'de bile sıkı yönetime varacak şekilde ben Romanya'yı atlamıştım mesela.
Onun da arka planını bilmiyoruz. Yani orada tamamen Başkan Yoon kendi başına mı böyle bir şey yapmaya kalktı? Orada aslında çok Amerikan yanlısı tabii bir yaklaşım var ama biraz daha farklı Klikler mi devreye girdi? Bütün bu uluslararası jeopolitiğin hareketlenmesiyle orada da bir hala bilmediklerimiz var ama ne olursa olsun Romanya'da da seçimlerde bir dediğim gibi o Rus yanlısı adayın kazanması ve NATO karşıtı tabii bir adaydan bahsediyoruz.
Hı hı.
O noktaya gidiyorduk ve o durdurulmaya, yani Avrupa orada kendi içinde bir hemen mekanizmayı harekete geçirdi belli ki ve onu tuttular şu noktada. Ama bundan sonra işte Almanya'da seçimlerden mesela Rusya'nın da hiç unutmayalım bu büyük bir enformasyon ağı var.
Evet.
Ve onlar işte bu seçimlerde nasıl harekete geçecek, Fransa'da bu huzursuzluklar yaşanırken, hükümetsizlik krizi yaşanırken, Almanya'daki seçimlerde bunları bilmiyoruz.
Evet. Evet.
Orada bir takım Rus operasyonları görebiliriz tabii ki. Ve tabii ki Türkiye.
Evet.
Türkiye'de biz hiç <chuckles> onu bilemiyoruz.
Evet, tam da sana onu soracağım. Hani tamam bizde hükümet düşmedi ama Suriye işte Milli Ordusu dün akşam duyurdu biz çatışmalara başlıyoruz diye. Türkiye Hakan Fidan bugün açıklama yaptı. Mülteciler dönmelidir de dedi. Neden Esad'ın devrildiğine dönük bir yorum da yaptı. Doha'daydı o da. Dün Astana süreci çerçevesinde hem İran Dışişleri Bakanı Arakçı hem de Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'la bir araya geldiler. Açıklamalar yapıyorlar tabii oradan. Dedi ki yani hani uzun süredir muhalefetle arasında sorunlar vardı. Aslında çözülmesi bekleniyordu. Olmadı. <coughs> Dolayısıyla umuyoruz yani Suriye halkının talepleri dikkate alınır ve halk belirleyecek dedi ama sanki Hakan Fidan da şey gibi söyledi. Hiç orada uluslararası aktör yok. Hiç kimse karışmıyor. Halk öyle bir anda geldi Şam'dan hadi Şam'ı devirelim. Yeni bir kolaysa bu kadar niye işte diyoruz ki Baas rejiminin 54. yılı pardon Esad yönetiminin 54. yılı Baas rejiminin Baas Partisi'nin 61. yılı. Yani şimdi mi aklına geldi Suriye halkının diye bir soru geliyor. Ne diyorsun Türkiye'nin hem pozisyonu hem de Fidan'ın açıklamasına?
Tabii burada işte askeri operasyon planlanıyormuş. HTŞ'nin de ya her şey bir araya geldi. Burada HTŞ'nin askeri başarısı ama oradaki güç boşluğu daha çok o kadar çürümüş ki ya bir anlamda Hamas'ın 7 Ekim saldırısı İran'ın bölgesel ve hatta rejim sonunu getirmeye gidebilecek büyük bir olaylar silsilesini tetiklemiş. Bunu görüyoruz. Yani orada Hamas gerçek bir intihar saldırısına kendi açısından ve hatta destekçisi olan İran açısından girişmiş gibi gözüküyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü İran'ın o direniş aksı olarak adlandırdığı bütün kollar kesilmiş oluyor. Hepsi gidiyor. Ya İran kendi içine kapatıldı şu an. Bölgesel olarak bütün gücünü neredeyse kaybetme noktasında.
Evet.
Bunun bir sonraki aşaması rejim değişikliği. Orada gidilmesi olabilir. Şimdi Trump'ın tabii ki vereceği karar şu bakımdan önemli ve tabii ki İsrail'in bu noktadan sonra İran'da İsrail'in zaten Netanyahu'nun o konuda niyeti belli. Ama Trump yönetiminin de destek vermesiyle İran'da rejim değişikliği itilebilir. Doğrudan Amerika'nın saldırısıyla demiyorum ama Amerika'nın da destek olacağı şekilde, biçimde oluşturacağı bir koalisyon baskısıyla Türkiye de burada ön planda rol oynayabilir, böyle bir rolü üstlenebilir. İran bundan sonraki önemli nokta ve tabii ki Irak, yani bütün bunlar olurken İran'la ilgili bir izolasyon süreci bile, yani yaşanan bütün o direniş kollarının kesilmesi bile Irak'ı da etkileyecektir. Yani bizim bu güney sınırlarımızın tümünde ciddi sınır değişiklikleri, ciddi güç dengelerinin değişimlerini yaşayacağımız bir döneme girdik.
Evet. Peki Sezin, şimdi Fehim'le de konuştuğumuzda hep şöyle bir şey duyuyoruz aslında. Yani ABD'yi biliyoruz, İsrail'i biliyoruz. Onlar Suriye'deydiler, Rusya'dan konuştuk seninle hani. İran'ı zaten Hizbullah'ı işaretleyebildiğimiz kolaylıkla tespit ettiğimiz aktörler ama Ukrayna için de Rusya aslında zaman zaman bunu dile getiriyor. Hatta ABD'den çok orayı da hedef alıyor İngiltere. Hatta Rusya bir defa Ukrayna için mikser demişti. Avrupa'nın mikseridir aslında İngiltere demişti. Hani karıştırır diye. Şimdi yorumlardan bir tanesi özellikle İngiltere'nin o hem emperyalistlik geçmişi hem de İslamcılarla daha uzun bir mesaisinin olmasını da gözeterek diyorlar ki hani burada İngiltere hayati bir rol oynadı. Bir, sence İngiltere bu rolü oynamış mıdır? İki, İngiltere'nin derdi ne? Niye o bu kadar aktif olmak istiyor?
İngiltere'nin tabii ki bu işte enerji yolları, onlarla çok alakası var ve tarihsel o büyük oyun zihniyeti her zaman kalıyor. Ben de artık İngiltere'nin bu konulardan daha uzak olduğunu düşünüyordum ki öyle olmadı. Şimdi tabii ki baktığınızda Prens Charles'ın Katar emirinin bile bu kadar alayla valayla ağırlaması boşuna değil.
Evet.
Yani orada ılımlı...
Arapça konuştu hatta, değil mi? Ağırlarken de cümlelere Arapça başladı.
Evet. Tabii ya, şimdi İngiltere'de en çok Muhammed ismi veriliyorsa, bu kadar ciddi bir Müslüman nüfusu varsa onunla da ilgili kendi devlet akıllarında bir takım şeyler var tabii ki. Kendi iç dengelerine yönelik sadece enerji vesaire değil. Bir ılımlı İslam gene projelerinin canlandığını görmemiz çok muhtemel.
Hı hı. Evet.
Buralarda Jolani ile ilgili de zaten en pozitif şeyler hemen İngiltere'de çıkmaya başladı basında ve ondan sonra tabii ki Amerika'da da bunu gördük.
Evet.
Ama Jolani'nin ve HTŞ'nin daha ılımlı İslam olarak pazarlanıyor olması. Bir de tabii kendilerine yönelik bir tehdit olmaktan çıkıyor.
Hı hı.
Terörü Avrupa'ya taşımak gibi bir cihatçı projesi yok. Bizim yanı başımızda bir Taliban rejimi türü bir şey çıkması İngiltere'nin bir derdi değil ki. Yani o Türkiye'nin meselesi.
Tabii.
Türkiye uğraşmak durumunda ve onu kontrol etmek durumunda. Ama önemli olan Avrupa ve özellikle tabii İngiltere bu terör tehdidinden de yalıtılmış oluyor. Çünkü onlar tamamen şimdi bu işte yeni, eski El Nusra, El-Kaide'nin vesaire o Talibanist kafa yönetim Suriye'de kendi içinde bir şey, orayı domine etmeye ve bölgesel dominasyonuna bakacak. Yoksa bu iş tabii ki eğer tabii onları da hep bir kontrol altında şu bakımdan tutmak lazım.
Evet.
Burada ben Körfez ülkelerinin daha alarma geçeceğini düşünüyorum.
Hah, tam da sonraki sorum oydu zaten. Şimdi Körfez 2013'lerde hatta işte bu hep dile getirilirdi ya Katar ve Türkiye üzerinden bu şekillendiriliyor diye, daha aktif bir pozisyondaydı ve Esad karşıtı bir yerde duruyordu. Sonra elçilik açtılar, Arap Ligi'ne Esad'ı aldılar. Hatta Esad'ın ABD ile pazarlıkta Birleşik Arap Emirlikleri'ni aracı olarak kullandığı da iddia edildi. Şimdi ne diyorsun, Körfez sence burada nasıl bir pozisyon alacak?
Körfez daha Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, hatta Mısır, yani o tarafa da doğru gidersek Türkiye üstünde daha dominasyona sahip olmuş maddi ve siyasi bakımdan güçler haline gelmişti. Bu Sisi ile barışmaydı vesaireydi, bütün o büyük büyük açılımlar silsilesi. Orada şimdi zaten kendilerine tehdit oluşturacak bir durum olabilir mi diye bir endişe doğacaktır. Çok fazla Türkiye'nin güçleniyor olması, Erdoğan'ın ve tekrar Müslüman Kardeşler projelerinin, ılımlı İslam projelerinin demokrasi bölgeye yayılıyor vesaire, bunlardan endişe edeceklerdir, ediyorlardır.
Evet.
Katar'ın da bu kadar İngiltere'de hoşça ağırlanması da o dengeleri bozan bir şey.
Evet.
Aralarında Katar farklı bir konumda çünkü.
Doğru.
Şimdi Suudi Arabistan'da bu büyük sekülerlik projesiydi vesaireydi. Ya hepsinde farklı farklı boyutlarda bu var zaten. Orada tabanda Jolani'nin bir İslamcı figür olarak, kahraman olarak İslamcı Che Guevara <chuckles> diye bunu tırnak içinde söylüyorum. Böyle düşündüğüm için söylemiyorum tabii ki.
Hı hı.
Yükselmesi endişe yaratacaktır. Orada tabii ki ya herkes muhakkak ki Jolani'yi bu kadar ön plana çıkaranlar da nasıl olsa biz zamanı gelince bir suikastle onu da öldürebiliriz. Önemli olan şu an rejim devirsin gibi de bakıyor olabilirler.
Doğru.
Ama Jolani de belli ki zeki bir kişilik ve o da işte şimdiden kalıcı bir aktör olmak üzere ve o liderliğin, şimdi bu niye bunlar bu zamanda oldu diye sorguladığımızda birçok faktör tamam bir araya geliyor ama Jolani'nin oluşturduğu ve bütün o muhalif tarafları birleştiren, orada askeri olarak karizmatik liderlik oluşturan varlığının da önemli bir etkisi var.
Hı hı. Hı hı.
Daha önce o liderlik yoktu çünkü.
Doğru.
Bu liderliğin olması da bu askeri başarının elde edilmesine ve politik kendince neden olabilir, olur.
Evet. Anladım Sezin. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yani Macaristan'dan Romanya'ya, İngiltere'den Körfez'e, ABD'ye uzanacak şekilde ve tabii Moskova'ya. Ben zor Moskova sorusunu da sana yönelttim çünkü. Bana sorulmasını istemediğim soruyu sana sordum yani. Çok teşekkür ediyorum bizim için gerçekten anlamamıza katkı sunduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık diyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sezin Öney ile beraber Suriye'de yaşanan son gelişmelerin Rusya'da, ABD'de, İngiltere'de, Fransa'da ve özellikle Körfez cephesinde nasıl yankılandığını, Türkiye'nin nasıl bir pozisyon alacağını, Hakan Fidan'ın son konuşmalarını, bunun verdiği mesajları ele aldık. Dünyada Suriye krizi nasıl görüldü dedik. Güzel bir toparlama oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yayınlarımız devam edecek, Suriye özel yayınlarımız. Şimdilik hoşça kalın.